Dedim, ne uğraşıyorum, ne yapayım?
Cenab-ı Allah sağlıkla uzun ömür versin.
Amin.
Çocuklarınızla beraber.
Amin, amin.
Cenab-ı Allah acılarını göstermesin.
Amin.
İyi değil, iyi olur mu?
İyi değil mi?
Çalışmaya alışınca herhalde o biraz böyle yavaş bir e, şey geliyor, günmüş gibi geliyor.
İyi olmaz.
Tamam. Eyvallah. Eyvallah. Allah sağlığınızı daim etsin, başarınızı.
Allah ayaklarınıza sağlık versin. Ümmeti Müslümanın çocuklarına, herkese sağlık, sıhhat versin.
Amin.
İyi günler göstersin.
Amin.
Allah razı olsun hepinizden de.
Sizden de Allah razı olsun.
Ne bileyim işte dünyaya geldik.
Evet.
Öyle. Şimdiye kadar da neyse yaşamıştık, görmüştük, gözetmiştik. Şimdi de böyle olduk işte.
Evet. Ama sizin zamanınızdan bu tarafa düşünürsek ta seferberlikten bu tarafa değil mi? Kıtlık gördünüz. İkinci Dünya Savaşı'nı bu taraftan Alman Harbi'ni hissettiniz.
Gördük. Gördük, gördük.
Ondan sonra çok hepsini Allah Allah, evet.
Ondan hepsine o zaman çok eziyetler anam babam çekti.
Değil mi?
Hep bizler neyse bizlere doyurdular da.
Evet.
Köylere gitti, kentlere gitti babam.
Hmm.
Eşekler aldı, inekler kesti, sucuklar etti. Köylere götürdü, bize ekmek getirdi, nohut getirdi, mercimek getirdi. Daha biz de bilmem o zaman kaç yaşındaysam, on yaşında mı, on beş yaşındayım.
Evet.
İşte böyle vakitler geldi geçti oğlum, ne bileyim. Bazen iyilik, bazen kötülük. Şimdiki günüme de çok şükür hamdolsun. Atatürk ölmüş diye herkes acınıyor, herkes acınıyor böyle. Ben de acınıyorum, acınmıyorum. Sonra ne, ne şekilde Atatürk'müş? İşte o bizim babamız diyorlar, ağlıyorlar adamlar, annemgil, ebemgil, öldü diye.
Hmm.
Sonra bir yanımızda benden büyük bir arkadaş vardı.
Ha, olsun ya.
O dedi ki gel kız dedi, sana ben bir şey diyeyim dedi, böylesi. Ben de vardım, ne kız dedim, bak hele dedi, Atatürk'e dedi, Türkiye yakılmış dedi.
Hmm.
Ne türküsü kız dedim ben de. Bak sana diyeyim dedi. Atatürk'ün eserleri söylenecek bundan geri, bütün dünyanın her yeri ah çekti de kan ağladı. Bunu bana belletti.
Güzel.
İşte o zaman Atatürk öldü diye biliyorum kendini, bilmiyorum kendini nerede görüyorum.
Bilmiyoruz.
He.
O tabii.
He.
O zaman anladınız onun büyüklüğünü.
O zaman he, anam bile de vardım ben de dedim ki he, ben de ağlıyor gibi oldum.
Tabii.
O öyle edince o kız da ağladı, ben de ağladım.
<laughs>
Babamız diyorlar.
Valimiz, başkanlarımız.
Cenab-ı Allah devlete zeval vermesin ama siz dik duracaksınız.
Evet. Amin.
Siz dik durun.
Vatan sağ olsun başkanım.
Siz, ha, siz dik durun, biz de hep dik duracağız.
Başka ne diyek?
E öyle ne yapalım? Kimse işte hepsi bir olmuyor. Herkesin imtihanı farklı.
Biz bu vatana bir, bir tane evladımız vardı. Biz bu vatana onu emanet ettik.
Öyle tabii. Öyle, öyle.
Toprağına, vatan toprağına, Rabbime.
Yani bu, bu da bu da şükür yani şükür Allah onurlu bir imtihan vermiş.
Başka yapacak bir şey yok.